Herkese merhaba. Bu videoda İngilizce cümle kurmanın en basit mantığını öğreneceğiz. İlk olarak cümle kurarken nasıl düşünmeniz gerektiğini anlatacağım. Çünkü Türkçe ile İngilizce birbirinden farklı. İngilizce'de başa mutlaka subject gelir. Bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra günlük hayattan örneklerle cümleleri birlikte çevireceğiz. Bu videoyu beğenirseniz, çok beğeni gelirse bunu seri haline getirmeyi düşünüyorum. Daha fazla videolar çekeceğim bununla ilgili. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. O zaman hadi videoya geçelim. Let's go! İngilizce cümle kurarken ilk olarak Türkçe düşünmeyi bırakmamız lazım. Çünkü İngilizce kelimeleri bizim kullandığımız sıraya göre koymaz. Onun belli bir sırası vardır. Şimdi bunu görelim ilk başta. Daha sonra cümlelere geçeriz. Mesela biz Türkçe'de bazen fiili başa getiririz, bazen sona getiririz. Ama İngilizce'de bir kural, bir düzen var. Bu kurala göre ilerlememiz gerekiyor. Mesela İngilizce'de en başta subject yani özne gelir. Öznelerimiz ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi. Yani kısaca İngilizce'de işin sırası, düzeni bellidir diyebiliriz. Önce özneyi belirleriz. Özneyi bulmak için kim sorusunu sorarız. Daha sonra ne yapıyor sorusunu sorarak fiili buluruz. Yani önce özne, daha sonra fiil gelir. Ardından detayları ekleyebiliriz. Ne yapıyorsun, ne zaman yapıyorsun gibi ayrıntılar eklenir. Mesela bu cümleye bakalım. İşe saat sekizde giderim. Özne kim? Ben. O zaman en başa subject yani özne gelir. I. Daha sonra fiil gelecek demiştik. Fiilimiz gitmek. Gitmek go. I go. Daha sonra ise geri kalan detayları ekleriz. İşe giderim. İş, work. İşe dememiz için to work dememiz lazım. I go to work. Saat kaçta giderim? sekizde. I go to work at eight o'clock diyebiliriz. Saat o'clock demek. Bu şekilde birkaç video izledikten sonra kafanızda her şey oturmuş olacak. Daha net öğreneceksiniz, daha iyi konuşabileceksiniz. Yani cümleleri artık çok kolay bir şekilde çevirebileceksiniz. Mesela dün dışarı çıkmadım. Dışarı çıkmak go out. I go out dersek dışarı çıkarım demiş oluruz ama çıkmadım dememiz lazım. O zaman bunu olumsuz hale getirmemiz lazım. I didn't go out. Ne zaman çıkmadım? Dün. Dün yesterday. Zamanları genelde sona atarız. Bir diğer örneğimiz sabah yedide kalkarım. Kalkmak get up, wake up da diyebiliriz. Get up diyelim. yedi, seven, saat o'clock. I get up at seven o'clock. Diğer bir cümlemiz hafta sonu film izledim. İzlemek watch. Kim izler? Ben izlerim. I watch. Ama izledim dememiz lazım. Geçmiş zamanda kullanmamız lazım. Watch, watched olmuş olur. Düzenli bir fiilimiz. Bu yüzden watched oldu. Film, movie.
Hafta sonu weekend demek ama burada bulunma halini eklememiz lazım. Yani at, in, on, at arasından at'i getirmemiz lazım. At the weekend. Akşam yemeği hazırladım. Bu cümleyi nasıl çeviririz İngilizceye? Hazırlamak, prepare. I prepare hazırlarım demek. Biz I prepared dememiz lazım ki hazırladım geçmiş zaman olsun. Yine prepare fiilinden sonra D ekliyoruz. Prepared oldu. Akşam yemeği dinner. I prepare dinner. Bazen dışarıda yemek yerim. Bu cümleyi İngilizceye çevirelim. Yemek yemek eat. Dışarıda out. Out, outside bir istisna. Burada e, at, on, in gibi şeyler kullanmayacağız. Direkt out dediğimiz zaman dışarıda anlamını veriyor zaten. Bazen sometimes. Cümlemizi kuralım. I sometimes eat out. Uçağa yetişmem lazım. Bu cümlemize bakalım. Lazım, need to kullanabiliriz. Gerekiyor, lazım, ihtiyaç duymak anlamında need to kullanabiliriz. Yetişmek, yakalamak anlamını veren fiilimiz catch. Uçak, my flight diyebiliriz. I need to catch my flight. Peki bu cümleye bakalım. Dönüşte markete uğradım. Uğramak anlamına gelen stop by phrase'ini kullanabiliriz. Uğradım demek için geçmiş zaman yapmamız lazım. Stop, stopped olmuş oldu. Market, market. Dönüşte dönüş anlamını veren on my way back kalıbını kullanabiliriz. Cümlemizi toparlayalım. I stopped by the market. The getirdik. Spesifik belli bir şeyden bahsettiğimiz için. I stopped by the market on my way back. Evet, arkada küçük bir bebeğim var. Bu yüzden çok fazla odaklanamadım. Bunun için kusura bakmayın. Umarım e, video faydalı olmuştur. E, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.